26 STV'nin sunduğu röportajımız başlıyor, keyifli seyirler.
Merhaba, kolay gelsin. Öncelikle isminizi öğrenebilir miyim?
Tabii merhaba, Beray ismim.
Beray Hanım, ne okuyorsunuz?
Psikoloji okuyorum.
Bölümden memnun musunuz?
Evet, benim bölümümden memnunum.
Peki bölümünüzle alakalı gelecek kaygısı duyuyor musunuz?
Diyorum. Bölümü okumak çok keyifli ama tabii geleceğe dair mesleki anlamda gelecek kaygılarım var.
Anadolu Üniversitesi'nin imkanlarından memnun musunuz? Size fırsatlar sunuyor mu? Bundan da biraz bize bahsedebilir misiniz acaba?
Evet, Anadolu Üniversitesi aslında çok imkan sunan bir üniversite ama bölüm olarak yeterince imkanımız var mı henüz emin değilim.
Bölümünüzün hocalarından falan memnun musunuz? Tam iyi anlamda manası eğitim verebiliyorlar mı? Yoksa daha da iyi olabilir dediğiniz yerler var mı? Aklınızda soru işaretleri var mı? Bunu biraz bize bahsedebilir misiniz?
Bölüm hocalarımdan şu anda çok memnunum. Ders işleyiş şekilleri, bize yaklaşımları, derslerimiz gayet güzel geçiyor yani memnunum onlardan. Ama tabii ki daha fazla imkan da sunulabilir, neden olmasın.
Ev, yurt, apart nerede kalıyorsunuz?
Yurtta kalıyorum.
Yurt imkanlarından memnun musunuz peki?
Yurt imkanları da güzel aslında. Yani olabildiğince iyi ama tabii bizim de şikayetçi olduğumuz noktalar var.
Bazı öğrenciler yurdun yemeklerinden memnun olmadığını söylüyor. Sizin de böyle bir görüşünüz var mı acaba?
Evet var. Yani bazen maalesef umduğumuzu bulamıyoruz.
Eğitim hayatınızda başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.